Evet arkadaşlar, Asya ile beraber Subway Surf oynayacağız. İndirmeyeceğiz tabi, burada bir şey bulduk. Ona, ona gireceğiz. Siz de ben kıstığım için duyamayacağız. Önce ben başlayacağım.
Ee, şuradan istersen büyüt.
Ben ben
Bir dakika büyüt.
hatta şu an on bile yapalım. Ya Asya, PlayStation niye açıyor?
Tam kapatayım.
Kapanmıyor öyle be. Akşam oyunumuzu giriyoruz. Subway Surf'ın yapar.
Ama nasıl gidiliyor, nasıl geri geliniyor onu bilmiyorum da.
Lan geri gelinmiyor. Ee, sen bak mouse'la böyle böyle yap. Tamam mı?
Sen niye öyle yapmıyorsun?
Çünkü ben öyle alışık değilim. Öyle yanarım.
Tamam ben de.
Sen bunlarla yapamıyorsun. Ve diyorsun ki nasıl yapacağım? Peki sen sana öğretemem. Ben ölmem ki. Ki. Şöyle der. Ananı.
Evet.
Abi şey ya. Bak yine aldım.
Herkesin iki hakkı var.
O zaman ben hiç ölmeyeceğim abi.
Neyse ya, bir hakkı olsun.
Anladım.
Ama kaykay kullanmak yok. Bana ne abi ya?
Ya a a a. Ne oldu la a a a zor oldu a a.
Bu arada sana abi demedim. Normal abi de demiştim.
Woohoo! Oy!
Çık.
Anne!
Kullanırsan hayır, hayır kullanma.
Lan dur! Bu kadar kısa.
Bak şuradan yana gidiyorsun, buradan diğer.
Ya dur. Ya dur. Play dedim. Başlıyor, hadi hadi. Oo.
Nasıl alta iniyorsun onu söyle. Bana ne?
S.
S ile tamam.
W ile de zıplıyorsun.
W ile zıplıyorum. S ile.
Bu son. Bak bu son. Neyin kafası değişiyor? Lan ben tek elle oynuyorum bu.
Ama S ile hani şöyle yapılıyordu.
Ha, geç. Ya çık, yapılıyor işte. Ya reklamına gireyim ya.
Aa ben şey yapsaydım ya. Ama taktiğini biliyordum arkadaşlar. Ah videoda mıyız?
Yok değil. Yok, videodayız, videoda. Arkadaşlar bu reklam bitsin, biz hemen geliyor. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
He?
Resim dedik, devam ki.
Ay sen bizim evimden çok.
Ya şu anda tut bir. Allah Allah.
Ben artık öğrendim tuşlarla oynamayı.
He, tam öğrendin. Ben tek elimle oynuyorum abisi.
Oynarım tek elimle.
Tek eli ne? Sen daha space'e tıklayamıyorsun.
De oyuna zıplıyorsun. Ee, S.
He, o sırada Roblox'ta bin kere düşerken. Ya a a a a a.
Çünkü ben onu şeyle oynuyordum. Ee,
Arkadaşlar bu arada hemen izlemeyi unutmayın. Minecraft videoları falan çekiyorum. Mesela
İnşallah ölür. İnşallah ölür. Amin. İnşallah ölür. İnşallah ölür. Amin. Ama oyunda diyorum arkadaşlar. Ay ya ölecekler.
benim ölmem için bunların kırk fırın ekmek yemesi lazım abi.
Az önce nasıl öldü? Arkadaşlar da gördü. Biraz önce Doritos yemiştik.
Onunu onu. <laughs> Eee uç uç şuradan şaha. Ye en güzel oyun Subway Surf. Bir yandan da bay çok vermiş. Ay bu arada bu Subway Surf oynuyorum diye asist. Ay!
Öğrendim şimdi, izleyin.
İzliyoruz da bay çok bilmiş.
Benim iki hakkım var çünkü ben biraz bilmiyorum.
Ya ya.
Tamam. Şimdi.
Başlıyorum başlıyorum hadi.
Ama bir dakika. Nasıl ben A'ya bastım gidiyordu yana.
Geç. Ya iki kere hadi gel. Çık.
Hayır bana ne?
Çık.
Bana ne?
Ya iki. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Asya kavga çıkın. Tamam bu son.
Ben.
Son hakkım bak.
Bak.
Arkadaşlar yine reklam. Bekle. Bitiyor zaten. Keşke indirseydim. Ya elleme.
Elleme.
Hadi hadi devam ediyorsun hadi. Geç çık.
Ama bana bana.
Bahane.
Ama bahane.
Ben tukum sen ye.
Ben sana sana ne demedim ki geri.
Bana ne dedim, ben tukum sen ye dedim ben de. Sen iki kere yaptın. Ben de iki kere yapacağım.
Yok.
Sonra herkes bir kere yapacak.
Yasi. Yamotenkat.
Oğlum benim de kafam. Ya tuşlar çalışmıyor.
Çık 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 defol defol.
Geç. Şimdi herkes bir kere.
Tuşlar çalışmıyor dedim dediğim gibi.
Şimdi herkes bir kere.
Ama bana ne ya, tuşlar sayılmıyor.
Hadi geç geç.
Çık.
Geç geç. Ben de bende de öyle oluyor. Tek sende olmuyor ya.
Ben mouse'la oynayacağım ya.
Mouse oyna bana ne?
Daha kolay.
Ee, daha kolay. Dünyanın en zor şeyi. Mouse'la bir oyun oynamak.
Tamam. Dünyanın en zor şeyi ise ben onu yapacağım şimdi arkadaşlar.
Ne var, ben de yaparım. Sadece ben oynayamıyorum. Ben doğduğumdan beri bilgisayarlarda W'lara alışım.
E ben de onlara alışıyorum da şu an unutmuşum.
He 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 o sırada kırk kere
Unutmuşum geri zekalı, unutmuşum.
he he yedik. Videoda gerizekalı.
Arkadaşlar geri alıyorum ama size demedim yani.
Arkadaşlar ben buraya ses koyarım, duymazsınız.
Evet biliyorum. Dıt öyle şey bir şey çalıyor.
He, onu koyayım.
Hi. Çık ölmüşsün.
Kırık ekranı. Hadi.
Ya bana ne?
Çak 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 çak. Bak ya.
Hayır. Ben başlatacağım, sen değil.
Sen nasıl başlatacaksın?
Biliyorum.
Dünyanın en zor şeyi mouse oyun.
Niye basılmıyor?
Ya senin kafan ne diyor?
Ama hayır, bir dakika.
Al, al yine yapamadın, git.
Yukarıya atlamıyor, en baştan yapıyorum.
Git git. Ya ya ya. Ya hileci git ya.
Biraz daha devam edeyim.
Hayır. Hayır.
Of tamam ya. Oturayım biraz, ayağım ağrıdı.
Git. Anne babacığım.
Anne pabucuğum şişiriyor.
Aa! Reklamına. Var ya.
Öldü arkadaşlar, bana ne?
Ölmedim. Reklam çıktı.
Ölmüştü de neyse.
Hepsini atmış. Neyse.
İnşallah ölür. İnşallah Alp ölür, amin. Ama oyunda ölsün.
Bana ne, dua etmek öyle bir şey yok. Git. Git ya.
Bana ne?
Git hileci.
Bana ne?
Dua etti.
Bana ne? Bana ne? Duam da kabul oldu.
<laughs> Bana ne, bana ne.
Bana ne?
Öyle bir hile yapamaz.
Ay ben senin... Heh.
Git ya, git lan. Hileci. Allah Allah. İşte bakayım. Dua ediyor öleyim diye. Allah Allah. Hileci. Yeter lan.
Tuşlar bozuk, haberin olsun.
Oh öldüm tamam.
Gel. Defne sizin yanınızda otursun lütfen, kızımı rahatsız etmeyin. Uy anne kurban olsun seni bana verene.
Annem biz video çekiyorduk, sesin gel.
Ay.
Bir dakika hazır değilim. Nasıl başladı?
Ya. Of. Playday başla.
Bir dakika hazır olayım.
Direkt. Ya kafanı. Hadi hadi başladın.
Ama tuşlar bozuk.
Ben de bozuk değil, git.
Basmıyor.
Git Allah Allah ya, şuna bak. Ha, bilgisayar oynamayı bilmiyor. Aa! Biz buraları hızlandırırım ben burada. Hiç uğraşamam. O sırada arkadaşlar montajda hiç uğraşmayan ben. Oturup keyfime bakan ben. Tabii arkadaşlar ben bu arada bazı montajlarımda o kadar uğraşıyorum ki.
Allahümme salli ala
Arkadaşlar bu hiç montajla uğraşmıyor.
Subhaneke Allahümme.
Arkadaşlar bunu arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu kanalın adı Asya Aydın arkadaşlar. Bu
Yok Asya Aydın değil. Prenses Asya.
Duman.
Yok Prenses Asya.
He yedik.
Evet değiştirdim yemin ederim. Gir, gir bak istersen.
Um, videonun sonunda arkadaşlar bakarız.
Tamam. Prenses Asya ama inanmıyorsan.
Lan! bir, iki, üç.
Duman. Duman.
Ama sayılmaz ya, önüme bir şey çıktı.
Ver bana ne?
Önüme bir şey çıktı.
Bana ne? Sayılır. Hayır başlatma şimdi. Ben başlatacağım.
Lan direkt başlayacak.
Bekle hazır değilim.
Hadi başla. O ilk defa geçti enayi. Çık çık çık.
Ama tuşlar yiyorsun.
Çık ya çık.
Tuşlar basmıyor. Tuşlar.
Çık.
Tuşlar. Tuşlar bas.
Ya bak yapma oğlum. Kaşınma.
Tuşlar bas.
Bebekler gibi ağlıyorsun. Ya annene söyleyeceğim.
Allahümme. Şimdi ben sana, sen inşallah ölürsün diye dua edeceğim ama oyunda. Oyunda ölürsün diye.
Of ya.
Allahümme salli ala
Bu elbet var.
Subhaneke Allahümme Subhaneke Allahümme ve
Gördün mü lan takla attı ama benim karakter.
ve tekrar hecettik.
Aa, ezik.
Ben dua ettim. Spanya'ki yine Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. İla ilahe ceddük. Amin.
Joins. Coins. Jo
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve la ilahe ceddük.
Joins'in İngilizcesini bil, yüz bin dolar.
Ne?
Joins'in İngilizcesini bil.
Joins.
He.
Ee, joins ne? Bir dakika, o ne ki? Ne demek o?
Joins mi? Dur. Onun Türkçesini bil.
Ha, onun Türkçesini joins.
Para.
Evet, para demek. Joins.
Oğlum ben ben daha İngilizceden hiç anlamıyorum ama bunları biliyorum.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Ya. Oğlum ben bizim okuldaki İngilizceleri bilemiyorum ama.
Ben biliyorum.
Hiç, ben okulda İngilizce dersinde hiç İngilizce yapamıyorum ama. Ee, öbür... Aha kutu açtım. Zor. Oy coins. Bekle dur, karakter alacağım.
Coins.
Uy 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 uy.
Nevhi doğru.
Dikkat et. <laughs> Yerim lan. Dur dur karakter değiştir. Menü. Hmm. Ne, nereden değiştiriliyordu? Burası değil. Hani?
Aşkım anneciğim.
Ne? Buradan hangisi sağ?
Sakın benden izinsiz başlama. Sonra ölüyorum. Benden olmuyor.
Ya bak!
Barinko Peso Doinkin. Şu eins G. Ay bizi görüyorlar mı?
Dur görsünler.
Defne bayıldı götünü yedimin Defnesi bayıldı. Sana başka bir şey açayım mı? Gel.
Lan. Neyse hadi başlıyorsun. Bir, iki ve üç.
<laughs>
Reklam geldi.
Bir iki üç dedi, reklam geldi.
<laughs> Başlasın hadi. Çabuk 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 çabuk.
Bana ne? Ben de ben başlatacağım.
Tamam lan iş olmuş.
Nerede lan?
Pıtlı pırt osuruk. Ya ya.
Ay. Bu ne?
Anahtarı kullandın.
Yanlışlıkla kullandım.
Devam et hadi, devam ediyorsun. Şuna bak ya. Anahtarı mı yedin? Uy. Allah Allah. Para göz, biz onlara para verip de alıyoruz. elli liram gitti. elli liramın kırk lirası gitti. Neyse bana ne? Yedek anahtarım var dört tane.
Ya.
Hani çalışmadı tuşlar?
Enayi.
Başı döndü enayi. Lan! İn! Ya! Anahtar kullanamazsın. İş olmuş. Nasıl anahtar?
Gel. Beş saat
Arkadaşlar sakın söylemeyin. Tamam, yorumlara yazmayın. Anne dur dur. Bak sesin çıkacak. Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın böyle yaptığımı.
Neredesin?
Söylemeyin söylemeyin. Tamam mı? Yorumları okuyabilir. Görürse bittik. Bittik vallahi bittik.
Ölmüş.
Yalancı. Hayır.
Ver.
Hadi. Ya Asya ya çocuk çıkamıyor. Allah Allah. Bir de kardeşi olacak da nasıl abla olacak acaba?
Çok kötü bir.
He? Allah Allah. Dur lan. Bir dakika Defne'ye ben bir şey getireyim.
Bir, iki, üç. Kime diyeceğim?
Defne'ye ben çikolata getirmiştim.
Bakayım.
Okulda öğretmenler de attı be. Allah Allah.
Bakayım. Bakayım bir canım çekti bakayım.
Lan bak daha çok canı çeken.
Merak ettim nasıl bir çikolata.
Arka, dur dur videoyu durdursana.
Nasıl durdu diyor da.
Evet arkadaşlar, Asya play diyeceğim. Yerini al. Çabuk tuşları hazır ol.
Hazırım.
Ve play. Asya bir anda başlamış kendi kendine. Sıyırdın oğlum, sıyırdın. Çık çak çak çak.
Şimdi benim kanalıma bakalım ilk önce.
Tamam gel senin kanalına bakalım. Yeter ki hemen Asya'nın kanalına gelip bakalım.
Siz bakın bekleyin.
Adı neydi?
Ee, Prenses Asya.
Bu nasıl boktan bir tipsin?
Basın şansın.
Ayami. <laughs>
Ayami. Duman yazınca çıkar ama duman değil adım.
Bakalım hangi. Bak abone olduğum kanallar burada. Dur senin kanalını bulayım. Bu ne lan? Aa, bok gibi. Arkadaşlar bak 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 aboneye bak abone. Aboneye bak bak.
beş yüz seksen dokuz her iki
Arkadaşlar biz niye bu kadar abone olmuyoruz ya? Gelin bile bizim abonemize bakalım ya. Beş abone. Şimdi için geldim o kadar. O kadar geldim. Yani. Geldik kaç tane kanal açtık. Siz ya.
beş tane açtı.
Evet. Beşinci kanalımı da bugün. İşte ya. O kadar kanal açtık.
Ben de
Arkadaşlar lütfen bir abone olun. Lütfen. Bak oha yedi kanallarım. Tabi bu yeni kanalım değil. Oha! Yeni kanallarım. Ay bakın bak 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 bu kaç abone? Bu da bu da bakın Roblox evi. Bu da beş abone. Arkadaşlar ben siz için o kadar kanallar açtık. Emekler verdik.
arkadaşlar bilerek yapıyor.
Şunun aboneye bakın ama ya.
Bilerek yapıyor.
Bu ay bir abone var bunun.
Bilerek yapıyor. Pıra.
Lütfen ama arkadaşlar ya. Ya biz azıcık abone olun arkadaşlar bak bak. Bak hemen bir tane videoma giriyorum.
Anne. Defne koltuğa ağzı sürdü. Anne çikolata aldı. Anne.
Buradan da abone oluyorsunuz. Tabii kanalım olduğu için analize yazıyor.
Gel at onu ağzına ama haklı kız da haklı, ne yapsın? At ağzına, ham yap.
Arkadaşlar! Sağ soldan çıkan videolara tıklamayı, like'ları bastırıp unutmayalım. Hoşçakalın, bay bayın. Asya gel video kapanış.
Bekle geliyorum.
Evet arkadaşlar sağ soldan çıkan
Kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bye bye.
Evet arkadaşlar sağ soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Ortadan kanallara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.